Dürtmedim.
Hı hı.
Dedim ona iyi davran. O şöyle şakacı, böyle iyi, şöyle. O taşak yapar. Sana ne yapacağım biliyor musun? Sofa yatıyor diyeceğim.
Ya abi ya.
Senin hakkında da acayip konuşmaları var, duydum diyeceğim.
Of ya.
Osman abiyi tanımadın değil mi sen?
Abi Osman abi tanımıyorum ki.
İşte.
Tanı bir bakalım.
Tabii.
Şimdi siksin.
Öyle de demedi.
Abi Osman abi ne yapacak bana ya? Adamla ilk defa tanışmışız.
Ben ilk defa tanıştığımda Mustafa abi dedi kim bu dedi. Mustafa abi dedi rapçi.
Hı.
Fırça vardı yanında aldı. Rap yap lan dedi, böyle bir korktum. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Abi çok iyi.
Nuri'nin yeni tanıştığı arkadaşının kafasına kürekle vurup yardı.
Niye abi?
Gıcık oldu, tutuldu o elemanı.
Abi büyük saygı duydum şu an. İçindeki hisleri bastırmayan biri.
Evet evet canım. Sana benziyor ama sen şeysin, biraz yumuşak. Yumuşak başlısın. O sert başlı.
İşte, işte dün ne dedim ben sana?
Ne dedin abi?
Senin içinde bir pislik var. O, o,
Ya abi niye içimde bir pislik olsun benim ya?
o çıkacak.
Aa ya.
O çıkacak. O çıkacak biliyorum. O çık abim çıkarsın işte.
Abi ne yapacağım? Atıyorum Mustafa abi beni kürekle döverken ben birden çığlık mı atacağım abi içimdeki kötülük çık- çıkarken?
Hani
Yani ne, yap ne yapacağım abi orada?
niye
<laughs> Şimdi yıllardır o dayağı bekliyorum abi. İçimdeki şeyi çıkar.
Kü kürekle kötülük çıkarmasanız da.
Ya bu şey hani hatırlatmak istiyor kendini. Hani üzerine işemek gibi mesela. Hani köpekler yapar ya böyle, gider bir yere.
Kokusu belli.
Koku kokusunu bırakıyor.
Abi nedir vefa sadece bir semt ismi değildir, ben Osman abi hatırlarım ya.
İşte dayağı yedin mi hatır, unutmazsın onu.
O zaman unutulmaz olur abi. Hatırlamak unutulmamaz.
unuttular içeride.
Kim abi?
Herkes.
Niye çıkmıyor ki abi?
Osman abi içerideyse diğer herkes dışarıda değil, tam tersine içeridedir. Osman abi dışarıdadır bu.
Ananı sikeyim. Ne?
Evet.
Hayda.
Hayda.
Pa şey neydi o?
Dünya bir cezaevidir Osman abi içeride.
Uzay paradoksu abi.
<laughs>
Tam tersine. Sen benziyor musun abi Osman abiyle?
Dayanamıyordu. Dayanam. Ben mi? İlla ki benziyorumdur.
Ha gerçi abi bunu Ufuk abi soruyor. Yani sen kardeşsin ya.
İlla ki benziyorumdur. Ama dayanamıyordur.
Osman abi olmaya çalışan dandik bir imitasyon gibi.
Çakma Osman abi.
Evet.
Lil.
Osmancık.
O zaman olayım ben.
Ne oldu?
Kürek getir.
Kanka arkanda bilardo sopası var.
Ya abi.
Kırılacak şey değil. Neyse şaka maka harbiden beklemediğim bir şey mekancının böyle bir davranışta olması ve üç bir.
Abi biz ne konuşuyoruz ya?
Boş muhabbet ya.
Hayır abi ne çakmakmış vallahi. Vallahi usandım abi ya.
Oğlum niye, tamam da işte bak bu kadar hani bu kadar darlam.
Allah belanı versin usandım ya.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bir canlı yayına daha hoş geldiniz. Canlı yayında canlı insanlar var. Hemen bir dakika bir el sallamayı kes.
Tamam.
Kes kes kes.
Gel canım gel.
Kes. Evet.
Şu an sallıyor.
Çakmak hırsızı, oyun hilebazcısı,
<laughs> Çakmak hırsızı oy birliğiyle seçilen çakmak hırsızı abi.
polis hırsızı hilebazı ve mağdur ve polis, mağdur polis.
Mağdur polis. Evet. Hala arıyorum.
Evet, ben burada bir açık oturum yapma kararı aldım. İnsanlara da.
Ya abi Allah belanı versin ya. Çok yoruldum çakmak muhabbetinden ya.
Harbiden bak. Gerçekten bir masada iki tane çakmak olup ve iki çakma
Sigara kullanmıyorum. Sigara kullanmıyorum. Çakmakla envai çeşit hiçbir işim yok. Sadece çakma gün aldım abi böyle koydum buraya.
iki çakma
Bir dakika, nasıl yaptın?
Şöyle aldım şu oynuyordum böyle benim işte çakmak.
Çakmağı aldın aynı yerine.
iki tane çakmak. Bir tane de ben.
Ben bir tane aldım elime. Ben bir tane aldım.
Tamam.
Sonra aldım çakmağı bu şekilde buraya koydum abi. Ben niye
Koydum.
Peki, peki oynadığın çakmağın şeklini, şemalini tarif edebilir misin?
çakmak çalayım? Aynı bunun gibi küçük bir şeydi herhalde ya.
Dandik yani. Rüzgar çakmağı diyordun.
Hayır, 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 hayır.
Nasıl hayır? Nasıl hayır abi?
Hayır.
Abi çakmağı nasıl hatırlayayım ya?
Gayet kaliteli Alman malı.
Bu
Alman malı.
Alman malı.
arada evde bir tane abi evde bir tane
Almanlar çakmakta iyi midir?
Süperler.
Mustafa abi evde bir tane çakmak var buna benzeyen uzun. O senin mi? Bunun daha açık rengi uzun.
Uzun evet. Evet uzun.
Bak bir onu şu masada gördüm. Başka yemin billah görmedim.
Aa.
Yemin billah bak sadece aklıma gelen şu tek çakmak o bu arada.
Böyle pss.
Yok o değil o değil. Direkt, direkt böyle.
O rüzgar çakmağı.
Direkt böyle olan.
Sen çakmağını demek daha başka bir yerde kaybettin.
Hayır, oradaydı. İkisini çıkardım. Hatta tahmin ettim orada.
Abi dünden beri üstüme geliniyor denmedik şey kalmadı. Sizce ben bu çakma çalsam şu ana kadar çıkarmamış mıydım abi?
O çakma, o çakmak değil zaten.
Tamam diğer çakmağı niye? Abi çakmakla ne gibi bir işim olabilir?
Sen ama bak hayatla sanatı karıştırmış bir kardeşim olarak, tamam mı?
Kesinlikle kesinlikle abi.
Şöyle olabilir mesela, bundan bir hafta sonra <laughs> abi işte çakmak buradaydı diye de gelebilirsin, anladın mı?
Hı? Bu arada bir şey diyeyim mi? O çakmanın aynısını alıp abine bunu yapasında bir var.
O çakmağın aynısını bulamaz.
Niye abi aynısı? Abi o çakmak bozuktu ki zaten.
Özel yapım, özel yapım, o yüzden çaldılar.
Özel yapım.
Evet.
Abi o çakmak kırılmadı mı kafede? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Çakmak kırılması ben hiç şahit olmadım öyle bir muhabbete.
Abi çakmağın aha bak şu şeyi şurası aşağı döküldü ya.
Bilmiyor, o sigarayı şey yapmak için, düzeltmek için bir manyetosu var. O yüzden çıkmalı o. Onu da bilmiyor cahil.
Bilmiyor çünkü kullanmıyoruz ha. Oha, küfür mü ediyorsun ya sen?
Bar, bardağı yiyor mu içiyor mu?
Abi çayı içiyordum abi ya. Ne var ya bu bak.
İlginç. Manidar bir içiş yöntemi.
Abi.
Abine küfür ediyordum bu arada.
Abi.
Abime.
A- abine. Ah siktir
Ya abi <laughs>
Abime küfür.
Osman abi.
abi. Abi
<laughs>
Bak kayıtlıysa derim yani.
hayır ya.
Abime küfür ediyor.
Abi alakası yok. Os Osman abi, Mustafa abi benim.
Kaydederiz.
Abi.
<laughs> Şimdi harbiden bak, ortada bir çakmak var değil, iki çakmak.
Evet abi.
O iki çakmak aniden kayboldu.
Evet.
Aniden bak ortada. Ve aramızdan biri değil. O zaman kim?
Abi ben ortaya bir öneri sunabilir miyim?
Afra teşekkür ederiz kardeşim.
Rica ederim abi.
Abi öneri sunabilir miyim?
Kardeşim çok sağ ol. Eline sağlık. Evet.
Ben birazdan geliyorum tekrar arkadaşlar.
Çıkar artık muhabbetim abi.
Yok yok lan.
Arkadaşlar geri döneceğim. Görüşmek üzere.
Hiç.
Bu çakmak konusunu tekrar masaya yatıracağız.
Gel abi gel.
Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek üzere.